Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Eylül ayı etkinliğindeki bu mücadelede nasıl 3 yıldız alacağız onu size göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Köy düzenimiz bu şekilde. Kaleden sihirbaz yani büyücüler çıkıyor. Şimdi ben şu şekilde saldırdım. Bunu bir tane atıyoruz. Şunları da şuradan veriyoruz. Şifacıları da buradan yolluyoruz. Bu şekilde orayı aldıktan sonra buradan yolluyoruz. Bu geri çağırma büyüsüyle.